Genelde bu tip masajları sakin ortamlarda yapmayı tercih ediyorum. Ve bıraktınız. Giderek hafifleyen bir ağrıdan bahsediyoruz aslında size. Bununla beraber sinüslerinizin üzerinde, şimdi elim mis gibi lavanta kokuyor, onu size söyleyeyim. Şu şakaklarınıza yapacağınız yumuşak dairesel hareketler. Biraz basınçlı. Fazla değil lütfen. Evet. Rahatlatıyor. Akabinde boynunuzda boyun ağrısı tabii ki doğal olarak başı tetikliyor. Şu bölgenizden ellerinizle 4 tane parmağınızla.